Yeni hocamız yerli olacaksa bunun hakkı İsmail Hoca'dır. Fakat takımda yabancı oyuncu sayısının çokluğu nedeniyle Avrupa tecrübesi de olan yabancı bir hoca arayışımız sürüyor. Şimdi bu dün öğle saatlerinde dediğim gibi verdiği e, röportajda değil, konuşmada söylediği cümleler. E, bugün Hamdi Akın bir yerde şey diyor, bir televizyon programına katılıyor. Bugün yarın açıklarız diyor. Şimdi Fenerbahçe'nin pazar günü maçı var değil mi? Hem de rakip Trabzonspor.
Hem de önemli maç. Bir de iki puan kaybım var Göztepe deplasmanında.
Yani evet.
Kesinlikle kazanman gereken maç. Şu an teknik direktörün Zeki Murat Göre. Evet, Gençler Birliği deplasmanında kadroyu o mu kurdu kurmadı mı ben bilemem. Ama rahat bir galibiyet, iyi bir oyun. Taraftarlar, o bak Mourinho gitti, takım rahatladı. Ön tarafta bol pozisyona girdik. Nene performansı, İrfan Can Kahveci, En-Nesyri'nin iki gol atıp geriye gelip enteresan bir şeyler yapması, <laughs> altı numarada top alıp vermesi, sahanın her yerinde olması, Alvarez'in o gün itibariyle memnun etmesi performansı ama rakip de Gençler Birliği'ydi.
Evet.
Şimdi Trabzon'la oynuyorsun. Dört maçta on puan, mağlubiyeti olmayan Trabzon bir tane gol yemiş Trabzonspor.
Bir gol yedi, evet.
Tamam, Uğurcan gitti. Önemli bir eksik.
Ama Onana geliyor. Ne diyorsun Onana işine hazır yeri gelmişken?
Valla Inter'deki Onana gelirse çok iyi transfer.
İyi.
Manchester'daki Onana gelirse yanarlar.
Ya çok acayip.
Özet bu.
Çok acayip. Yüzde yüz evet. Hiç ekleyeceğim bir şey yok yani.
Değil mi? Evet. Ama Inter'deki Onana çok iyi performans gösterdi. Zaten o yüzden Manchester'a gitti elli milyon euro ile.
elli milyon euro verdiler ya.
Geldi mi bu arada?
Perşembe günü burada olması, İstanbul, şey, Türkiye'ye gelmesi bekleniyor.
Valla dediğim gibi Inter'deki Onana performansı olursa hiç çok iyi bir şey çıkar. Şimdi başkan açıklamalarına gelelim de bir ekrana da alırsak.
Hadi alalım.
Hani Allah İsmail Kartal'a sabır versin diyorum. Gerçekten.
Evet.
Çünkü şimdi bak bu açıklamalar ne diyor? Spalletti ilk tercihimizdi diyor.
Tamam.
İsmail hocam sen yoktun, so- yoksun diyor.
Tamam.
Değil mi? Hoca yerli olacaksa İsmail Kartal olmalı diyor. Orada birazcık İsmail Hoca'yı sonra böyle yapıyor. Ancak İsmail Hoca olsun diyen kadar olmasın diyen de var diyor. Bak ben İsmail Kartal olayım gelmem abi. Ama İsmail Hoca geliyor. Bak bu da ayrı. Ben saygı duyarım. İsmail Hoca sonuçta doksan dokuz puan, doksan dokuz gol atmış.
Gol.
Fenerbahçe teknik direktörü olarak tarihte yerini aldı ve bu puanla da ikinci olan ilk teknik direktör oldu. Neden?
Evet.
yüz iki puanlı Okan Hocalı Galatasaray vardı. Gerçek şampiyon da Galatasaray'dı. Eğer gerçek şampiyon Fenerbahçe olsaydı İsmail Hoca'nın Sayın Başkan Ali Koç'un söylediği gibi o dönem Galatasaray'ı deplasmanda on kişiyle yendikten sonra söylenilenleri hatırlatıyorum.
Hı hı. Evet, evet.
O zaman İsmail Hoca devam ederdi. Değil mi? Demek ki gerçek şampiyon. Zaten hani bunu niye konuştular? O gün de konuştuğumuz için bugün de rahat aynı şeyi söylüyorum ben.
O zaman da eleştirdik. Evet.
Şimdi burada resmen biz bir şeyler arıyoruz. Yabancı düşünüyoruz. Bir de Devin Özek var. O da belli yabancı istiyor.
Evet. Evet, öyle görünüyor.
Değil mi?
Aynen öyle.
Fenerbahçe'deki futbol aklı o şu an.
Evet.
Başkan da onu dinliyor belli. Son çare İsmail Kartal. Yani son çareye dönülürse İsmail Hoca yine gelecek. İsmail Hoca da geliyor diye hiçbir şey demem. Ne yapsın yani? Geliyor.
Tabii böyle yani camialarıyla özdeşleşmiş isimler.